Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle birlikte ba- balon yukarı gideceğiz. Biz gelene kadar meyveleri toplayacağız.
Evet, kim kim meyve zeb- zebzeleri toplarsa o kazanacak.
En çok toplayan
Doldurma ısmarlayacak birbirlerine.
Evet.
bir.
Bir tane. O bir taneni ayır.
Şimdi kimde?
Sen de.
O bir taneni oraya koy.
Aa gitti ama. Kaybetti Beycan.
Bir daha yapalım.
Bir tane bende.
Bir daha yapalım.
Beycan sen kaybettin ama.
Tamam. Bir tane kazan.
Hiç kazanmadı.
Evet.
Ya.
Şimdi Efe. Efe ha.
Efe'nin sırası.
Ben nasıl yapacağım şimdi?
Hadi başla.
Yere değmeyecek.
Hadi aşkım ama. <laughs> Öyle olmuyor bebeğim. Boşalt, boşalt, boşalt.
Bak Efe balonu atacaksın, buraya dolduracaksın, tamam mı?
Tamam.
At.
Hadi.
Evet, Efe bir tane kazandı.
Onu getir. Bu ayıracağız.
Ben bir tane kazandım.
Onu ayır oraya.
Bir tane kazandım sıra.
Evet, hadi sıra Beyzoş'ta. Aysel'de.
Benimki kas.
Ben bir tane yiyeceğim.
Şu an değil aşkım, en son.
Hmm, lütfen.
Hayır. <laughs> Hayır olmaz oğlum. Önce oyun bitsin sonra. Ama öyle olmuyor Aysel. Balonu yukarıdan tutacaksınız.
Ne yapacağız?
Bir tane.
Aynen.
Tamam, bir tane şu an gene kazandın. Beyza'nın sırası.
Çık. Kaybeden bir tane ağzına bir tane ekşi limon sıkacak.
Bence öyle olmuyor. Çık koya koyuyorsun sonra arıyor.
Şimdi kaybedene ceza var.
Beyza kaybetti.
Tamam, bir tane.
Ya bir tane. Bir tane kaybetti Beyza.
Patlıcan seçtim.
Efe. Beyza yine kaybetti ama.
Hadi Efe'nin sırası.
Benim sıra.
Hangisi benim o? Senin.
Şimdi benim. Çık.
Burası benim.
Aferin, tamam, tut balonu. İki tane kazandı.
İki tane kazandım.
Evet, sıra Aysel'in.
Evet, iki üç oldu. Abla iki iki oldu.
Ben iki tane kazandım. Şimdi salatalayı ben atarım.
Bir, iki, üç.
Kafana,
Hiç kazanamadım.
Baştan alalım.
kafana deldi kafana.
Baştan alalım bir daha.
Kafana deldi.
Bir, iki,
Allah yeni.
Evet, tut. Kaç tane aldın?
iki.
Abla da iki tane yaptı.
Şuraya mı?
Ben iki tane yaptım, abla da iki tane yaptı.
Buraya mı?
Abla bana iki koy, öyle koyuyorsun.
Hadi. Efe'nin sırası.
Kimde? He.
Ay, Beyza'nın sırası.
Geç.
Abla, abla kazandı. İki tane biz abla yaptık. Değil mi abla? İki tane yaptık.
Tamam.
Ben de iki
Kaç tane?
İki.
tane yaptım.
Tamam.
Ben hepsini koydum.
Efe gel.
Böyle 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 koydum.
Efe gel.
Efe'nin sırası.
Arkadaşlar şimdi Efe heyecandan canlı geliyor.
Tamam. <laughs> Olmadı öyle, olmadı oğlum. Bir baştan alalım.
Bir tane, bir tane.
Nasıl yapacağım?
Bak böyle.
Balonunu hafif at böyle. Gelene kadar ne atarsan.
Böyle işte. Böyle atacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi başla. Balon
Balonun nerede peki, sen dolduruyorsun?
Ne?
uzaya mı gitti?
Öyle olmuyor aşkım, yukarıdan at. Kafanın üstüne at.
Bak böyle at. Aşağı inene kadar hadi.
Balon yok hala dolduruyor.
Tamam. Yeter.
Tamam tamam tamam.
Bitti. Bu sayılmıyor.
O sayılmıyor oğlum, iki taneyi saymayın.
Yiyeceğim ya.
Şunlar tek. Bu da değil.
Evet. İki tane alın.
Efe çık.
Bir, bir, bir şeyler koyacağım.
Hangisi Efe'nin? Çık şuradan.
Bak.
Hadi çık.
Bunları da koy, bunları, bunları da kazandım.
Tamam aşkım, hayır onları kazanmadın.
Hile.
Daha bir dahakine kazanacağım. Bırak bebeğim. Aferin oğluma.
Arkadaşlar Efe hile yapmaya başladı.
Balon gitti.
Hayır.
Ama hepsini koy dedik.
Ses çıktı, bu değil. Bu.
Ama hepsini koy dedik.
Bitti. Bunlar tek.
Balon gidince kazanıyor o kim kaybeder.
Çık. Çık. Hadi geç.
Sıra Beyza'dan.
Sonra Efe.
Ben nasıl kazanacağım şimdi?
Sonra Aysel'de.
Kaybedeceğim şimdi, yine kazanacağım. Ya. Hiç kaybetti.
Hiçbir şey kazanamadım.
Hiç kaybetti.
Bir daha yapalım.
Bir daha denesin.
Tamam.
Bir daha denersin. O kaybetti.
Bir tane.
Bir tane.
Koy.
Bir daha kazan.
Koy geçsin.
Bir daha kaybetti.
Ef Efe'nin sırası.
Efe geç.
Şimdi benim sıram. Beyza sen hile yaptın.
Bu sensin.
Hile yaptın.
<laughs> Evet Efe. Balon üstüme geldi.
Bak.
<laughs> Olmadı aşkım ama bu.
Yine aldım.
Oldu mu?
Olmadı, bir daha denesin. Boşaltın, bir daha denesin.
Bir daha deneyeceğim.
Balon yok. Hala yapıyor. Bak bitti. Bir kere koy.
Oğlum oraya atılmayacak. Kafanın üstüne atacaksın ama.
Sen bilmiyorsun.
Ben böyle atacağım.
Hı.
Öyle.
Kafanın üstüne, öyle de değil.
Kafamı üstüne atınca balon geliyor.
Bak böyle.
Böyle kafanın üstüne yukarıdan at.
Öyle.
Hah. Tamam bitti bitti. Bir tane kazandı.
İki tane.
İki tane kazandım.
Ha iki tane. Tamam.
Hadi sıra bende.
Ama hile yaptım.
Evet hile yaptın.
Bunu koymadım hiç.
<laughs>
Gitti balon.
Değdi ama çık. Bir kere daha deneyebilir miyim?
Değdi. Bir,
Bir daha dene.
Tamam.
bir daha denedim ama kaybettim. Öyle oldu, hile oldu. Yine hile oldu.
Hayır bu çıkar. Hayır o sayılmıyor.
Ama yine hile oldu.
Oldu.
Yine hile oldu.
Ver.
Sıra ben. Ay.
Salatalıklar doğradım.
Yine hile oldu.
Balon kaçtı. Balon artık sizi istemedi.
Yine hile oldu. Hile olunca Beyza hile yaptım.
Eşyalar yanında.
Hile yaptı Beyza. Hile yaptım. Hile yaparsa kim kazanacak?
Ya yap.
Yine kaybettim.
Bir daha bir daha.
Beyza bir daha hayır.
Kazandın işte iki tane.
Nerede? Aynen üç tane kaldı.
Koy yerine. Efe otur. Sıra senin.
Sıra benim mi?
Evet.
Balon arkanda.
He, oradaymış. Balon hadi.
Yukarıya at. Kafanın üstünden yukarı at.
Belki
Orada.
Bir tane kazandın. Tamam. Bir tane kazandın.
ya iki tane kazansaydım.
İnşallah bunların hepsini de ben kazanırım.
Ya ben hep sana koyacaktım. Bir ama
Aysel bir tane sayılıyor.
Nasıl?
Bir tane sayılıyor.
gitti balon.
Diyor.
Balon yere değdi.
Bir daha o zaman.
Bir daha hile yaptı Allah.
Bir daha tamam.
Hile mi?
Balonun nerede? Siz niye balonunuzu tutmuyorsunuz ya?
Hile oldu, hile. Hile oldu.
He? Ha şimdi bak oldu. Bitti mi?
Evet.
Hile oldu.
Hadi getir, getirin sayalım.
Hadi sayalım. Evet onlar benim çık. Seninkiler burada Efe.
Getirin.
Önce benimkiler. Diğerlerini de getireyim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu kimin?
Bunlar da benim.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Beyza koy. Efe koyma sen.
on üç.
Kaç?
on üç.
on üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunları koy oraya. sekiz. Beyza aklında tut sekiz seninki de.
on üç benimkisi.
Efe koy aşkım.
sekiz de benim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Kazanacağım inşallah.
on üç ben.
Kazandım.
sekiz, sekiz.
Kazandım.
Efe ile Beyza sekiz. Efe buraya geç.
Ya.
Kazandım.
Arkadaşlar şimdi ben kazandım.
Evet Aysel kazandı.
Bana bu ikisi bana bir tane şeyi
Doldurma yiyece, ata şey yapacaklar, ısmarlayacaklar.
ısmarlayacak.
Dondurmayı yiyince o kaybeder vallahi.
Efe ile Beyza'dan ağzından limon sıkacağız.
Evet.
Bıçağı getirin.
Limon.
<gasps>
Limon.
Ce.
Ağacımızdan limon çıkacak.
Cezanız. Biraz ileri gidin aşkım, görünmüyorsunuz.
Bir tane bana.
Biraz ileri gidin. İleri gidin.
Bir tane bana yaptık.
Bana.
Tamam ileri gidin ben.
Bir tane mi yaptık?
Evet.
Kaybettiğiniz için.
Kaybettiğinizde limon çıkacak.
Bunu nasıl keseceğim Aysel?
Kızım niye böyle getiriyorsun? Şunu tut bir dakika. Onları çek.
O yüzden tek limon sıkacak bize.
Bakalım limon ekşitecek misiniz?
Arkadaşlar.
Bence ekşitmezsiniz.
Hadi karşıya geçin.
Arkadaşlar kaybettik.
Karşıya geç.
Kaybettik arkadaşlar.
Ben ben
Kaybettik.
Biraz ileri gidin aşklarım.
Ama kaybettik biz.
ben sıkacağım.
Al Aysel sık.
Hadi ağzınızı açın.
Öyle Efe.
<laughs>
Sen de getir.
Beyza'nın sırası. <laughs> Evet, bitti cezalarınız. Aysel'e de şimdi doldurma alacaksınız.
Ne benim?
Hadi vedalaşalım.
Abone olmayı,
Efe gene kızdı. Tamam, Efe'ye de alacak doldurma. Gel Efe'ye de doldurma alacağız. Vedalaşalım.
abone olmayı, zincire basmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Olmayı, zincire basmayı ve like atmayı unutmayın. Ay.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Beyza bir şey soracaktım.
Hoşçakalın.
Güle güle çocuklar.